Alalım.
Söylemek istediğimi söyleyebilir miyim?
Tabii söyle.
Çünkü izleyiciler bizim için çok değerli biliyorsunuz. Instagram'dan bana DM'den çok mesaj geliyor ve aynı konudan geliyor. Sormamı istediler. Şimdi açıkçası ben bugün biraz daha dedim ekranda nasıl kalabilirim fazla. Dedim biraz Bahar'la konuşayım. Esra Hanım sürekli bana aynı mesaj geliyor. Bir soracağım artık, yapacak bir şey yok. Ya her gelen talibi Bahar'dan prim yapıyor. Bana diyorlar ki Bahar diyor bir saniye tamam sen cevap ver veya verme.
Ya ben cevap vermek istemiyorum Esra Hanım. Doğru bak dediği cümleye doğru başladı. Öyle de kalsın.
Esra Hanım sürekli soru şu.
Cevap ver.
Ya önceden diyor Bahar sanatçı mıydı veya bir dizi oyuncusu muydu? Bir yerde başrolde mi oynadı? Sürekli bu sorular geliyor. İsterseniz ekibe hepsini gösterebilirim.
Ya Mustafa.
DM'den bir sorar mısın dediler ya. Her gelen talibine neden şurada 10 dakika fazla konuşabilmek için bana söylüyorsun? Ya şimdi örnek veriyorum Pamuk, Gülbin Hanım veya sen. Aranızdaki fark nedir onu soruyorum, merak ettim.
Çok özür dilerim. Bunu hiç söylemeyecektim Mustafa ama sen de Ceyda sayesinde şu an tanınıyorsun.
Ya Allah Allah. Sen sayesinde kim tanındı?
Peki benim ana konum bu değil arkadaşlar.
Sen sayesinde kim tanındı?
Sana daha da başka söyleyecek hiçbir şeyim yok nokta.
Zaten cevap veremezsin ki buna yani. Buna cevap verecek bir cevap yok. Bu aklımda kalmasın Esra Hanım. Bir de izleyicilerin isteğiydi. Bir yerine getirmek istedim bu kadar. Şimdi.
Ama izleyiciler sizin ayrılmanızı da istemiyor. O zaman ayrılmayacaksın izleyenleri o kadar.
Aa bravo.
<laughs> Estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim.
Mustafa bize de yorumlar geliyor. Her zaman söylüyorum. Aldırış etmeyeceğiz abicim. O kadar kötü şeyler yazıyorlar ki o zaman bizim burada kıyametleri kopartmamız lazım. Boş ver, kim ne yazıyorsa yazsın.
Haklısın abi.
Seni de sevmeyen var. Kötü yazan var. Seven var, iyi yazan var.
Ama sürekli birileri diyor ki rencide etmekten bahsediliyor.
Boş ver bunları. O yapanlar emin ol seni dolduruşa getirip bağıra saldırmanı bekleyen insanlar.
Bahar bütün şimdi talipler sürekli taliplerini burada rencide ediyor ama bunu birisinin dur demesi lazım.
Boş ver, hiç gerek yok. Boş ver o.
O da inşallah benim yani şu anda.
Ceyda söz almak istedi.
Biz 1,5 ay, 1,5 ay mı?
Evet, 1,5 ay oldu.
1,5 aydır birbirimizi tanıma sürecindeyiz. Yani severek ayrılan birçok insan var yani.
Ya Ceyda işte bu saçma.
Anlaşamayıp severek ayrılan birçok insan var.
Dünkü bunu demeye çalıştım. Hani çok seviyorsanız birbirinizi niye ayrılıyorsunuz?
Ama kavga ediyoruz Caner abi.
O zaman 3 gün sonra da biz barıştık diye gelmeyin yani.
Sürekli kavga ediyoruz.
İyi de şimdi şundan
Niye? Barışabiliriz. O da olabilir. Belki bu ayrılık hani ne bileyim bize daha iyi gelecek
Samimi gelmiyor. Samimi gelmiyor Ceyda. Dün ben...
ne yani Caner abi, ne
belki. Nasıl samimi gelmiyor?
Ya abicim yani seviyorum, ayrılıyoruz.
samimi gelmiyor derken?
Ondan sonra bir dans edelim mi?
Peki samimi
Ceyda orada ağlıyor. Sen hiçbir tepki vermiyorsun.
Caner abi bak
işte şundan dolayı
Kız orada
şimdi bir şey
olabilir.
üzülüyor.
söyleyeceğim.
Bir dakika küçük bir şey söyleyeceğim. Şundan dolayı olabilir senin bu görüşün.
Hı hı.
Şimdi genelde hani burada kavgalı, dövüşlü, birbirlerini yaralayarak, yaralayacak sözler söyleyerek insanlar ayrılıyor ya.
Hı hı.
<coughs> Sen buna alıştın ya.
Hı hı.
Bizimki biraz daha anormal gelmiş olabilir sana. Ben böyle düşünüyorum. Senin düşüncen bence bundan dolayı.
Bana da dünkü ayrılığın samimi.
Bizimki sadece o dün de söyledi Ceyda, ayıpsız bir ayrılık istiyorum dedi. Biz de ayıpsız ayrıldık.
Mesela ben dün yayından sonra ekiple toparlandık işte çay kahve içerken filan şey dedim yani İkinizden biri ayrılmak istiyor.
Saygılı ayrıldık.
Bak aranızdaki duyguları göre yani bir tutku var, bir şeyler var. Fakat bir hırçınlık da var, bir tüketmişlik de var.
Çok. Evet.
Biri ayrılmak istiyor. Diğeri de bir adım atmıyor. Böyle aşırı gurur görüyorum. Dedim ki hangisi daha çok seviyor dedim, cevabını söylüyorum. <clears throat> Mustafa da çok seviyor olabilir, Ceyda da. Bana hani Ceyda daha tutkulu seviyor, Mustafa daha kendini geri çekiyor ya da Mustafa daha diyemiyorlar.
Mustafa daha çok seviyor.
Bence dün...
Dün de söyledim ya. O dedim ipi bir türlü yakalayamadım dedim ya Esra Hanım.
Ceyda, bence sen gurur yapıyorsun her zaman yaptığın gibi. Bir kibrin var senin. Ben aşık olmam, ben sevmem.
Evet, sosyal medyaya da soralım. Hani bu süreci izleyenler ve takip edenler.
Esra Hanım,
Yani hani bu ilişkide daha çok seven ve gurur seven kim?
bence Ceyda.
Ben mi? <laughs>
Evet. Çünkü sevmeyen bir kadın dün öyle ağlamazdı. Seven bir adam da bir kadını öyle ağlarken soğuk soğuk bakmazdı yani.
Ama Caner abi samimi bulmuyormuşsun şimdi. Nasıl olacak?
Şimdi ama bak
Bak öyle bir şey söylüyorsun ki şimdi.
mesela benim için son dansı yapalım diyen de
Samimi bulmuyormuşsun.
Ben ama...
Mustafa.
Evet.
Ne amacım olabilir peki orada?
Bilmiyorum.
Nasıl?
İşte onu da söyle Caner abi, madem ortaya bir laf atıyorsun onu da söyle. Sen diyorsun ya sevmiyor Mustafa. Niye ben buradayım şu anda? Niye dansa kaldırdım veya burada aşk dolu sözler söyledim?
Ama son dans edelim.
Bunu direkt açıklar mısın abi? İçindekini söyler misin?
Ya ben dün güzel bir senaryo izledim. Belki bir senaryo yazdınız, oynadınız yani.
Tamam, bunu söyle işte. Bunu söyle.
Senaryo mu?
Bak kalp kırmak istemiyorum. Çok
Caner abi şimdi sen böyle bir
Gerçek aşk, Esra
kırmadan konuşmak istiyorum.
dakika Mustafa bir saniye bir dakika bir dakika konuşabilir miyim?
Hanım, gerçek aşk, büyük aşk. Şimdi biz çocuk muyuz?
Bir dakika dur.
Sizinki gerçek, bizimki gerçek değil. Seninki büyük aşk, benimki
Mustafa bir dakika.
Ya ben bak şimdi
Evet.
küçük aşk.
Mustafa, ben seninle...
Caner abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Efendim, buyur.
Sen şimdi böyle konuşuyorsun ya gerçekten çok büyük haksızlık.
Ben gördüğüm bir şeyi söyleyemeyecek miyim?
Dün sen bunu söylemeye hakkın yok. Şimdi nedenini söyleyeceğim şimdi.
Neden yok?
Dün Mustafa'yla dışarıda konuşuyorduk yayına çıkmadan önce. Ben hep diyordum zaten. Caner hani sürekli ilişkimizde hani sürekli böyle olumsuz yorumlar yapıyorsun ya. Ben Caner abiden hiç haz etmiyorum. Bana itici geliyor.
Sen de bana itici geliyorsun.
Ben işte itici geliyorsun söylüyorum ama Mustafa'nın burada tepkisi ne oldu biliyor musun sana karşı? Burada bu programda sevdiğim sayılı kişilerden bir tanesi Caner abidir dedi.
Tamam, ben de Mustafa'yı seviyorum.
Sen çıkmış kalkmış şimdi sen bana burada ilişkimiz hakkında yorum yapıyorsun, olumsuz yorum yapıyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim Ceyda. Ben bir insanı seviyorum. Ben bir insanı seviyorum.
Bana saygın yoksa şu çocuğa saygın olsun.
Benim ona saygım var, merak etme. Ben
Yok bence hiç saygın yok. Çünkü ilişkimiz hakkında sürekli kötü yorum yapan sensin ki bu çocuk seni çok seviyor, abi olarak görüyor.
çünkü her seferinde sen her seferinde her çıktığında sen o çocuğu ezdin.
Sen bunu seviyorsan bunları yapamazsın yani. Hiçbir zaman ezmedim.
Her seferinde ezdin.
Hiçbir zaman ezmedim.
Eski görüntüleri izlerlerse anlarlar zaten.
Hiçbir zaman ezmedim. Hayır. Hayır hiçbir zaman ezmedim.
Şimdi bir de ben bir insanı seviyorsam o insanın yanlışını gördüğüm zaman onun...
Bir saniye. Hayır hayır Caner abi. Bak sana abi diyorum.
Bak
Farkındaysan abi diyorum, Caner abi diyorum. Ama gerçekten yanlış konuşuyorsun.
yaş olarak da söylemen lazım zaten. Senden 10 yaş büyüğüm, 12 yaş büyüğüm. Abi diyeceksin yani.
Olsun. Diyorum zaten abi demeye de bilirim.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Mustafa'yı seviyorum diye kötü gördüğüm bir şeyin onun yüzüne vurmayayım mı?
Ama ilişkimizi kötülüyorsun sen bizim şu an.
Abi ne demek burada? Burası bir ev, bir dakika, burası bir evlilik programı Caner abi.
Evet, evet.
Sen diyorsun ki bana senaryo. O zaman ben niye buradayım? Şimdi biraz önce sen ne dedin? Bir saniye. Sen biraz önce şey dedin ya abi, sen demedin mi ya?
Dünkü gördük. Ha.
Biri dedi bunu burada.
Ayrılığınıza inanmıyorum dedi.
Öyle bir şey hissettiği zaman zaten ekip burada tutmaz dedi. Niye beni ekip burada tutuyor peki? Ben senaryo yazıyorum abi hadi. Niye buradayım ben? Bunu sen de söyledin. Ya biri, hatta Ayça Hanım'a söyledim bunu.
Evet söyledim. Evet.
Niye ben buradayım abi o zaman? Ekip niye beni burada tutuyor?
Ekip ne bilsin sizin senaryo mu yapıyor, yapmıyor.
Ne? Bir dakika, niye?
Ekip nereden bilsin?
Senaryo ne demek ya?
Efendim?
Ben senaryodan niye burada olayım?
Ya abi bir şey
Resmen
Mustafa sen bana, bak
demiyorum sana gerçekten.
abi
Madem
sen bana
şu an bana
öyle siz de eğlenin gidin abi.
Arkadaşlar
Niye
ya
dünkü gördüğüm
buradasınız?
Ceyda hayır.
sahne benim için bir senaryo gibiydi.
Şunu söylüyor arkadaşlar.
abi şimdi ben senin yüzüne söyleyeyim, benim de gördüğüm oluyor.
Ayrılıkları, pardon ayrılıkları.
Bir saniye. Diyor ki ayrılığınızın samimi olduğuna inanmıyorum diyor.
İnanmıyorum. Evet cümleyi ben düzgün kuramadım. O zaman bu.
İlişkinize demiyor, ayrılığınızın samimi olduğuna inanmıyorum diyor.
Abla senaryo diyor yani.
Ha?
Senaryo diyor. Sanki çizmişiz evde konuşmuşuz.
Ya dün de konuştuk.
Ben film gibiydi aynen öyle.
Burada gelmişiz ayrılmışız gibi konuşuyor
Tam
Ha, film gibiydi.
yani.
yani.
Ay şimdi çevirme Caner abi. Çevirme şimdi. Çevir kazı yanmasın.
Ya resmen sen aslında bu ya güzel güzel konuşuyorsun abi.
Ya bırak Allah aşkına.
Ya neyse yapsın, önemli değil.
Yok tamam beni sevmiyorsun.
Ben gördüğümü söyleyemeyecek miyim burada?
Beni sevmiyorsun. Ama bu çocuk seni seviyor abi diyor ya.
Girerken yapmayın gözünü seveyim. Ne senaryosu? Mustafa zaten
Ya bu kadar seviyorlarsa Meriç abi ayrılmaları normal mi sence?
Mikrofonu açın.
Normal mi sence ayrılmaları? Seviyoruz, aşığız, aşkı bana öğretti, teşekkür ederim, ben senden ayrılıyorum.
Ceyda'yı da yumuşatıyoruz. Abi durun.
Öbürü ağlıyor, öbürü oradan bakıyor, dans edelim mi son kez gidiyorlar.
Arda'ya boş ver. Arda'yı ben sana söylemiştim. Yanlış sularda geziyorsun. Arda'ya takılmayacaksın.
Söz alabilir miyim?
Bana da bu senaryo gibi geldi. Ben Mustafa'yı seviyorum diye de kalkıp da onu burada Mustafa'cığım şöyle böyle diyemem kardeşim.
Bir dakika.
Ben yanlış gördüğüm şeyi burada söyleyeceğim. Onun da bana karşı
Caner, onların birbirlerine karşı aşırı tutkusu ve duyguları var.
yanlış.
Fakat birlikte çok...
Mustafa'nın olabilir. Ama dün,
Şimdi de ki bana, bu çocuk
Ya biraz önce de senin yoktu diyordun abi
bak dün ama dün senin
bir saniye arkadaşlar.
Allah aşkına ya. Biraz önce de bana yok diyordun. Şimdi Mustafa'nın duyguları
bak dün diyorum ama
Hayır.
olur diyordun.
dün
Şu anda Ceyda'ya senin bir kızgınlığın var. Ben kelime aralarını anladım. Sen bu çocuğu ezdin dedin.
yo.
Aslında
Evet.
Hiçbir zaman ezmedim, hayır.
sen Ceyda'nın duygularına inanmıyorsun. Mustafa'nın duygularına inanıyorsun.
İlk önce Mustafa'ya inanıyordum ama dün farklı oldu benim için. Ceyda'nın o gözyaşlarından sonra Ceyda'nın sevdiğine inandım, Mustafa'nın sevdiğine inanmadım.
Peki ben bir şey sorabilir miyim o zaman madem oraya geldik. Ben sizin ilişkinizi gerçekten çok beğeniyorum. Hep de Ceyda'ya söylerim. Çok samimi bulduğumu söylüyorum.
Ya hiçbir kötü, sizin ilişkiniz hakkında hiç kötü söz etmedik.
Bir dakika. Tamam.
Berke'yle de çok iyiyiz.
Ya siz konuşmadınız diye ben de mi konuşmayayım yanlış gördüğüm şey
Bak yukarıda da çok iyiyiz.
Abi bir dakika dur.
Ceyda ya?
Canım cicim yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya bir
Ama sen
Anlamıyorsunuz siz bir şey.
dur bir dakika.
bunu söylüyorsun ya gerçekten ikimizi de hadi ben kendimi geçtim.
Yo bir konuşabilir miyim?
Ben Mustafa'ya üzüldüm gerçekten ya.
Esra Hanım ben bir şey söyleyeceğim.
Peki burada Mustafa'yı koruduğumuz zamanlar niye kalkıp da mesaj atmıyor?
Çocuklar bir şey soracağım.
Abi teşekkür ederim beni yayında korudun demiyor da. Dünkü konuşmamdan sonra
Korumuyorsun ki sen ne zaman
Abi
abi sen...
sen ilişkimizi kötülüyorsun.
benim ki...
Hiçbir zaman Mustafa'yı sen korumadın, kötüledin.
Esra Hanım.
Allah Allah, bunlar
Esra Hanım.
Kötüledin
Bir
ayrıldı bitti, suçlu
yani.
de ben söz alayım ya Allah aşkına.
ben oldum ya.
Bir
Tamam.
Benim gerçek ilişkim benim gerçek ilişkim.
söz alabilir miyim?
Sayemde barışırsınız belki.
Sadece bu.
Peki.
Niye yani bu? Ben onu anlamış değilim.
Mustafa söz almak istiyor.
Şimdi şey diyor ya samimi bulmuyorum falan filan neyse. Biz aynı locadayken abi hatırlıyorum Berke abla da buradaydı. Siz ayrıldınız. Ayrıldıktan sonra Berke abla geri ne zaman geldi buraya?
Hatırlamıyorum.
Tamam 3 ay diyelim değil mi? 3 ay boyunca o zaman sen burada senaryo mu oynadın abi?
Evet.
Hayır.
Oyun mu oynadın?
Hayır.
Berke ablayı seviyordun sen. Ya seviyordun sen yo yo.
Seviyordun demedim.
Şimdi dedin ya hep aklımdaydı hep aklımdaydı falan filan.
Evet.
Çağrı yaptın ya o aralıkta 3 ay aralığında o zaman sen hep Berke ablayı seviyordun.
Hayır.
O zaman neden
Neyi neden?
o zaman sen o 3 ay boyunca bütün taliplerine yaşadığın aşkların hepsi senaryo muydu? Abi cevap ver, soru soruyorum.
Ama aşk yaşamadı hiç.
Ya şimdi Berke mevzusu olduğu için konuşmak istemiyorum. Bunu önceki yayınlarda da söyledim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hiç aşk yaşamadı.
Berke'nin konusu geçtiği şeylerde ben konuşmak istemiyorum.
Bir tek rüyayla çıktılar.
Tamam. O zaman senaryo muydu Esra Hanım?
Bitmiştir yani.
Ya ben bu benim hakkım değil mi?
Denemiş olabilir ama 2 günlük bir şeydi.
Böyle bir soru sorulur bu lafların üzerine yani.
Anladım. Ama şimdi aynı şeyi ben de söyleyecektim.
Berke mevzusu geçtiği zaman yorum yapmak istemiyorum.
Yani siz de bana göre severek ayrıldınız ve burada Berke'ye bir şans vermen gerektiğini söyleyen kişilerden biri de bendim. Berke'ye haksızlık yaptığını, o ilişkiyi çok gereksiz yere bitirdiğini de söyleyen kişilerden biri bendim. Şimdi bunu yaşamış biri olarak bu çocuklara da dönüp bunu söyleyemezsin.
Peki.
Mustafa'yı bazen akşamları götürüyorum. Şuraya köşeye abi diyor, şuraya bırak beni. Benim yeğenim gibi. Ben bazen burada kavga yaptıktan sonra Mustafa'nın ne kadar üzgün olduğunu biliyorum. Bana da mı oynuyor arabada?
Bir tek bir şey soracağım.
Bana da mı oynuyor Mustafa?
Şunu, sen dedin ki Ceyda'ya sen Mustafa'yı ezdin dedin. Hangi konularda ezdin?
Her konuda Esra Hanım. Her konuda şimdi aklıma gelmiyor ama onu ben Mustafa'yla yayından sonra...
Abi bir tanesi de mi aklına gelmiyor Caner abi?
Ya Mustafa yayından sonra seninle paylaşmıyor muyum? Bu kendini fazla ezdirme, bak sana böyle yapıyor. Yayından sonra bir sürü konuştuk şimdi. Onları mı söyleyeyim burada?
Anladım. Birbirinizi seviyor musunuz?
Konuşmadık mı seninle? Demedim mi haklısın abi, haklısın abi. O zaman
Peki birbirinizi seviyor musunuz? Arkadaşlar bir saniye ya. Onlara soru soruyorum, siz atlıyorsunuz oradan. Birbirinizi seviyor musunuz?
Esra Hanım tabii ki de seviyorum ya. Ben bunu söylemekten çekinmem ki. Tabii ki de seviyorum yani. Bizim ayrılmamızda ya şey nasıl anlatabilirim? Uzlaşamadığımız konular bizim sevgiden, aşktan yana bana göre bir problemimiz yok. Ben Ceyda'ya da inanıyorum, kendime de zaten inanıyorum. Uzlaşamadığımız konular vardı ki üstüne çok gittik.
Şöyle bir şey olabilir mi? Ha, ben Ceyda'dan ayrılacağım. Ceyda'nın aklı başına gelecek. Tüm kurallara uyup geri gelecek gibi bir şey olabilir mi?
Öyle bir şey olmaz.
peki bir şey merak ediyorum.
Ben öyle bir şey inan düşünmedim.
Mustafa, ama Mustafa diyorum.
Hiç düşünmedim.
Ceyda, Mustafa'yı seviyor musun?
Seviyorum.
Tamam. Buyurun.
Ceyda'nın locaya oturmasına müsaade edecek misin?
Ayrıldığım nasıl ben müsaade edebilir veya ona nasıl karışabilirim ki?
Dün ay... Yok, sadece soruyorum, kötü bir niyet yok. Ceyda'nın locaya oturmasına izin verecek misin? Ya da locaya oturmayacak mı?
Tamam Caner abi, ayrıldık biz.
Tamam, oturabilir mi locaya?
Ben istemem ama ona karşı koyamam. Otur veya oturma diyemem. Ayrılmışız.
Yani ben olsam, çok büyük bir aşk olsa ben locaya oturtmazdım
Allah
Abi hangi hakla
herhalde ya.
aşkına.
diyeceksin? Abi Allah aşkına hangi hakla diyebilirim?
Burada 1,5 ay
Ayrıldık.
Abi
tanıma yolundaydık yani.
tanıma yok.
Bu sorunun cevabı için 24 saat veriyorum. Uğurluyorum sizi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkürler. Söyle canım.
Bence hak ediyoruz bir kez daha konuşmayı. Hadi yürü.
Yine sevemem.